Yüce Rabbimiz buyuruyor ki: Ey iman edenler! Cuma günü namaz için çağrı yapıldığında Allah'ı anmaya koşun ve alışverişi bırakın. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Üzerine güneş doğan en hayırlı gün Cuma günüdür. Allah'ım, acizlikten, tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan, ihtiyarlıktan, kabir azabından sana sığınırım.